Aşağıda P ve R bölgeleri arasına konulmuş bir rüzgar tulumunun günün bazı saatlerindeki durumu verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Saat 10.30'da P bölgesi R bölgesine göre daha sıcaktır. Rüzgar tulumunun yönelimine baktığımızda rüzgar P'den R'ye doğru esmiştir. P bölgesi yüksek basınç, R bölgesi ise alçak basınç altındadır ve yükselici hava mevcuttur. Bu nedenle sıcak havanın R bölgesinde olduğunu, soğuk havanın ise P bölgesi olduğunu ifade edebiliriz. P bölgesi R bölgesine göre daha sıcaktır ifadesi yanlıştır. 2. Saat 14'te R bölgesinde yükselici hava hareketi gerçekleşir. Rüzgar P'den R'ye doğru estiği için R bölgesi alçak basınçtadır ve yükselici hava hareketlerinin gerçekleştiği bölgedir. Bu nedenle ikinci ifademiz doğrudur. 3. Saat 18'de P ve R bölgeleri arasındaki sıcaklık farkı saat 14'e göre daha fazladır. Bu ifadeden ve bu şekilden sadece rüzgarın yönelimlerini belirleyebiliriz. O nedenle sıcaklık farkları ile ilgili herhangi bilgi sahibi olamayız. Üçüncü ifademiz yanlış olacaktır. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.